Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara diyor ki sizler benim yoldaşlarımsınız. Çünkü esasen meseleye bir zaviyeden bakılırsa yoldaş demek ne demektir? Davasına kuvvet veren. Yani davasının noktasındaki başkasından istimdad ettiğinde onu yalnız bırakmayan kişiler ve sahabe bunun için çok bedel ödemiştir. Bizler ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı belki dünya gözüyle görmedik ama ona karşı muhabbetimizi ifade ediyoruz. Hem bazen zatının ismi yad edildiğinde ona salavat getirmek ile, değil mi? Hem namazın evvelinde ve sonunda kıldığımız sünnetler ile. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam madem ki bu namazı kılmış, Allah elbette en sevdiği tarz-ı ubudiyeti Habibine bildirecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dahi onu icra edecek ve ümmeti dahi onu numune-i misal, yani nasıl Allah'a kulluk edilir Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrenecektir ve kulluğun zirvesini Uzat Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisinde taşımıştır.